Değerli su severler, gördüğünüz gibi bizim bir tane musluğumuz var. Bunun uç kısmı bunun içinde kırıldı kaldı. Genelde oluyor bu tip şeyler. Şimdi bunu nasıl çıkaracağız? Bunu uygulayacağımız farklı bir yöntem var. Bu iki tane vidayı, somun vidalar bunların içerisine geçireceğiz. Sonra da bunu arasına sokarak açmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Onu, bunu bir mengene ile sıkıştıralım. Aha, tam kuvvetli sıkıştırdım. Şimdi bu iki tane videmizi alalım. Bunun içerisine böyle biraz da bundan vurup içine girsin. Bunu da bunun tabi arasına sığması lazım. Biraz hele dur bunu yapayım. O biraz şeydir ama bak bu olabilir. Hı. Bakalım. Biraz daha vurun ki biraz daha şey olsun, kuvvetleştirelim bunu. Aha. Bunu şimdi bunun arasına koyduktan sonra çevirmeye başlıyorum. Şu anda boş döndü. Biraz daha bunu vurmamız lazım. Heh. Nasıl olsa boru anahtarımız var. Boru anahtarımızla sıkıştıralım, yapalım. Yine açmadı. Biraz daha. Heh. Yine görüldüğü gibi kolay bir şey değil yani. Şimdi bunların birbirine çapraz gelmesi lazım. İşte Allah'ın o çaprazlığı meydana getiren bak budur. Bunun arasında olması lazım. Hadi görek bunu bunun arasına bir geçirebilsem. Heh. Geçti. Kaybolmasın. Şimdi deneyeyim. Ha, çok kuvvetli oldu bak. Şimdi çekim hele yaparsa.
Açtı diyesen.
Yok, tam açmadı da. Dur şimdi biraz daha. Ben bir çekici getirip.
Ya bu keser meser hardadır ya? Şimdi bunu biraz daha böyle sıkıştırmamız lazım ki yok, bir türlü şey olmuş. Öyle <laughs> olmuyor.
<laughs> Açmıyor.
Boşuna, boşuna.
<laughs>
Ama bu da çok sıkışık vay kardeş yani. Elə
Biraz sıcak su mu tökək görən?
yo. Uzasına gayrı bunu. Ha, belki indi açık. Bir sıkışma oldu ama. Aslında sıkışma var da. Hep bu şeyde meyde ben yayınlarda görürüm millet açır. Demek ki onlarınki boştu. Ufaktan şey yapıp basıp kırırlar. Ha, bunu da aç da niye açmır? Hah, bir de bak aç değil.
Belki onlarınkisi o kadar sıxı deyil bu. Çok sıxışıb.
Ha, bir de bu tarafa yapayım. Bak hele gel vidaya bak. Bak vidanın bu kenarları nasıl yeyildi görürsen. Ama yine de şey vermiş. Yani onu açacak bir iş vermiyor bize. Daha ne olsun, bu kadar sıkışık.
Hə sən tut, mən baxım.
Bu kadar sıkışık boş iş.
Bəlkə də sən yapamırsan.
Bakalım.
Sıxışıb.
Sen bu yana dur. O taraftan görünmür. Ekranım ne yaman donur e?
Çox donur.
Hele dur, içinde nasıl bir şey değil o?
Ay, qaynaq kimi sıxışıb qalır.
Poho.
İndi bax. Farklı yöntemləri var.
Yani bu dirseği kullanmak zorunda değil ama dedik hele bir deneme yapak görək. Gerçekten de elə bir şey açabilir mi? Şimdi aslında bunun bak şuradaki deliğine başka bir şey sokmak lazım.
Şey de aynı şeydi de. Bu da tuttum aynı işlevi yapır.
He, o da olar.
Aha. Gördün?
Ya içindedir.
<laughs>
Elə ben de aynısı.
Bu bence açmaz ki bu hele bak.
Şimdi bu kurbağa anahtarı var ya ya da boru anahtarı. Bu şey yapabilir. Bunlar sıkıştırma. Arasına bir şey sokacaksın ki o şey yapanda sıkıştıra da.
E yok, içi yeyili. Hele bak bu şeyler de yeyildi bütün. Bükülen vidanın yanoylar var ya.
O açabilmir da. Açsa basıp açacak da.
Başarısız oldu.
Penseyle de olacak işte öyle oğul.
Gördün?
O ne olar bilirsen bak bu kenarından bir zumba falan olar. Vurarsan bir kenarından kırabilsen nasıl olsa bu pakırdır, tez kırılır.
Ya bunun yerine başka bir şey yoktu mu? Bunun aynısından.
Var ama önemli olan bunu yapabilmekti da. Yani biz gidip yenisini alabilmeyi de bilirik.
Eski mal adam, eski mal adam kocaldı.
Ya.
Hele bak.
Bak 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 necə də sıxışfə. Hələ bunları mən taxmaya öz özümə. Məsələn, hələ bu, bu iki tənəsindən yapaq. Heh. Hələ bir də sən hələ bu tarafa dur onu dene. Çakma onları. Zaten bunlar şeydir.
Öz özüne dönürdü ama.
O şimdi arasına İngiliz anahtarı girdi mi İngiltereliler buna bir çare bulacak.
Çakmadım mı? Boş dönüp durur da.
Olmur öyle mi? Çak. Demek ki o olmur. Bu kalını mecbur yapman lazım. Aha, bunu yap. Onu iyice sok geçsin.
Ha. Çok bərk tutdu ha. Bırak.
Hele yap görək.
Bir qədəmə azıcık döndürdü.
O. Yok, hiç zannetmiyorum.
İçinde kırıldı ha.
<laughs> Onu bazı kırdı. Vida kırıldı. Demek ki çıkmak istemeyecek o.
Ama azıcık döndü.
Hiç zannetmiyorum.
Bak döndü gördüm de. Olmadı be.
Ama birini tak. Vidada sıkıntı yok. Gerekirse bütün Afrika'daki vidaları alıp geleceğiz. Hı.
Bu buraya sıkıştı mı dağıtalım.
Ben tutum. Aha.
İçinde dönür ha.
Boş, evet, boş dönür. Sıkışabilmediler onlar. Ya iyi bir yöntemdi ama onu aşmır da. Başka bir şey deneyek ya, onu boş ver artık. Onu aşmak da şart değil. Ona başka nasıl bir alternatif düşünebilir, ona, ona bakacağız.